Koyayım biz de bileydik yani. Videonun amacı bu değil ki ya.
Ufaktan kayalım isterseniz.
Nasıl üşeniyorsunuz?
Hadi bakalım.
Selamlar.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın.
Bu ne ya?
Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım, gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın.
Sanırsın uzaya çıktılar.
Aha, bizim videolar gelmiş.
Biz merak etme.
Sen zaten yıldızlardan düşmüş gibisin. Cici kız.
Allah Allah, öyle mi oldu?
Ay. Berfin, Berfin, Berfin.
Bu ne lan?
Oğlum o nasıl forma?
Orijinal forma mı?
Oğlum Sercan'ın sarı saçlı haline benziyor.
Kazlara nazlı yar yendirelim, kazlara nazlı yar.
Sercan'ın küçüklüğü bu.
Bununla bunun ne alakası var?
Bak.
Siz benim
Gel.
Bilmiyor. Ben seni öldürdüm.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günü.
Aylara göre hangi ayaksınız? Abi ne oluyor, biz yine hep bir şey oluyoruz ya. Ben hocam beyler. Bu ne oğlum?
Ananı ben pizza ya.
Ay ben
Ben Aa benim.
Ben biliyorum amına koyayım ya.
Ben ne olacağım? Hadi.
Ay.
Bak keşke Eylül olsaydı ya.
Bu ne ya?
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Hayırlı cumalar canım.
Ne oluyor?
Oğlum Eray bir sınıf şey yapardık lan, okulda takıma katılırdık.
Arkadaşlar benim lis- benim lisansım olduğu için ben yaşımdan önce ta- şey yapmıştım kimliği.
Size, değil mi okul? Evet.
Orada fotoğrafım vardı.
on yaşımda vardı benim. on yaşımda vardı.
Ben de ben takımındaydım.
Hadi.
Aynen kanka.
Hadi kanka hadi.
Ya sen çocuğu barbar sporu mu yaptın?
Kanka bizim Arda'yla
Bizim Arda ya.
He. Vay be. Bak erken.
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı?
Ne oğlum ya?
Yanımda kalmadın, elimi tutmadın.
<laughs> Trene bastım.
Harbiden.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyorum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Oğlum benim, benim hayalim ya.
Baba niye böyle bir hayalin olabilir ya?
Kanka yüksek kattan işemek.
Kanka sen şaka mısın? Kanka bir şey olacak.
Oha çılgına bak.
Çok çılgın.
Oha.
Kanka yapamam. Ya yaparsın.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Ballerina cappuccina.
Kalkın cevizli sucuk yapacağız. Kızlar on parmak varsa on tane de marifet var.
Sercan.
Oğlum bak. Lan! Oha!
Ben pide vermiş.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Ciddi misin sen? Hı? Ciddi misin? Kardeşim ne yapacağım ben bunu şimdi?
Güvercin.
Yumurtlayacak yer yok muydu ha?
Çocuğunuz neden otizmli oldu? Hiç mi dikkat etmedin?
Ya bu fotoğraflar ne ya? Bazen delilik. Oy. Güzel. Güzel delilik.
Kanka anladın mı şakayı?
Ay ay ilahi.
Sevinirken bilmedim mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Kardeş, sizi kardeş kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Tut elinle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yatsın.
Arkadaşlar Muhammed dayım arabaya çekiyor arkadaşlar.
Şimdi kim kodaman kim abadan.
Bilemem ki anlayamazsın, kaçamazsın, dertten
Bak ya.
Kurtulamazsın.
Kardeş bak ben sana bir söz söyleyeyim.
Aa, geldi motivasyon adam geldi
İster inan bana ister inanma. Gerekirse aşık dağları deler. Sen önündeki ağacı dert ediyorsan dağı konuşmaya hiç gerek yok. İnanan insana mesafeler değil, gerek olsun buradan Mısır, gerek olsun diğer dünya. Dert etmez. Gelecek insan bahaneler etmez. Görecek insan da göreceği kişiden vazgeçmez.
Ha?
Oğlum Eray... Ebo bunu acaba anlık mı yazıyor yoksa böyle bir şey hikaye var mı amına koyayım?
Ebo bence bunları kurguluyor kanka. Ben Ebo'nun kurgucu olduğunu düşünüyorum.
Oğlum karı düşünüyorsa var ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ee, Instagram'da ben yoruma denk geldim. Biri bunu merak etmiş. ChatGPT yazmış böyle bir söz var mı? Bir